Bursa'nın sahil ilçelerinden Mudanya'da 7 yılda hayata geçirilen projeler değerlendirildi. Trilye'de restorasyon çalışmalarının tamamlandığı Taş Mektep'te düzenlenen toplantıyla Mudanya Belediye Başkanı Hayri Türkyılmaz, başkanlık koltuğuna geldiği andan itibaren yapılan çalışmaları anlattı.
Bütün projeler, Yıldıztepe Projesi, Taş Mektep, Zübeydana Çocuk Akademisi, Soğuk Hava Deposu önümüzdeki günlerde temelini atacağız, bir yaşam alanı yaratıyoruz. Kapalı pazar yeri ve daha niceleri, Gençlik Bilim Merkezi, Spor Merkezi, bu park bahçeler, restorasyon projeleri, Girit Mahallesi Açık Hava Müzesi dahil bütün projeler Mudanya Belediyesi'nde çalışan benim gencecik pırıl pırıl kardeşlerime ait.
Bir süredir Marmara Denizi'ni tehdit eden deniz salyası sorunuyla ilgili de konuşan Türkyılmaz, çevre illerde bulunan tüm belediyelerin ortak çalışma yapması gerektiğini vurguladı.
Ve tabii ki bu Marmara'nın temizliği sadece Mudanya'nın gayreti yetmiyor. Gemlik'in de yetmiyor. Karşımızdaki Armutlu'nun, Yalova'nın, Çınarcık'ın, İzmit'in ve Bursa'nın, İstanbul'un bütün ilçelerinin, Çanakkale dahil bütün belediyelerin bir ortak çalışma yapması gerekiyor. Tabii ki kesinlikle ve kesinlikle bilim insanlarının görüşleri doğrultusunda kararlar alınmalı ve yapılması gerekenler o toplantılarda çıkmalı.
Mudanya ve Gemlik Denizi'nin temizlenmesi için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile görüşmelerinden sonra Alinur Aktaş'ın yaptığı açıklamayı da söyleyen Türkyılmaz, Büyükşehir'i eleştirdi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve onun çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve Bursa Büyükşehir Belediyesi kalkıp ters ters işte onları küçük düşürmüşüz. Siz zaten küçük düşmüşsünüz. Türkiye'nin en borçlu belediyesi yapan sizsiniz. Bundan daha küçük düşürülebilir mi? Her türlü şaibenin olduğu bir Bursa Büyükşehir Belediyesi. Bundan daha küçük olabilir mi? Bize teşekkür edin.